Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Boğa burcunu Mart 2021 ayında neler bekliyor tek tek konuşuyor olacağız. Şimdi isterseniz başlayabiliriz. Evet sevgili Boğa burçları, 3 Mart tarihinde Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte biraz daha odak noktanız, mücadele alanınız, hareket etmek istediğiniz alan parasal konular olmaya başlayacak. Yani siz Boğa burçları Mars'ın İkizler transiti ile birlikte aslında gelir gider dengesi, alacaklar, verecekler, borçlar, krediler, sigortalar, vergiler, eğer bir eşiniz varsa eşinizin parası ile ilgili ve mirasla ilgili bir takım konu ve durumlarda mücadele etmeye başlıyorsunuz. Şimdi zaten Şubat ayı içerisinde bu boğa burçları kendini çok mücadele alanında hissetti. Yani ne yaptı? Hayatıyla ilgili, işte hedefleriyle ilgili, gelecek adımlarıyla ilgili ben ne yapsam, nasıl adım atsam, işte kariyer hayatı olsun, ikili ilişkileri olsun, zaten kafanız bir hayli yoğundu. Tabii bir de Merkür Retrosu da vardı biliyorsunuz Şubat ayı boyunca. Hepimizin kafası aslında zaman zaman karışıktı ama boğa burçları hayatla ilgili atacakları adımlarda sanki çok fazla önlerini göremediler. Ama şimdi Şubat ayında öğrenmiş oldukları şeyleri ceplerine koyarak artık biraz daha parasal konulara odaklanmaya başlayacaklar. Siz boğa burçları parayla ilgili, maddiyatla ilgili aslında alışkanlıklarınıza çok tutunan, değişimden çok hoşlanmayan, işte parayla ilgili hep bir garantici olmak isteyen yapıdaki burçlarsınız aslında ve Mars ikizlerdeyken de sanki bu işte sürekli olarak güvenmiş olduğunuz, tutunmuş olduğunuz o parayla ilgili bir takım konu ve kavramlar değişmeye başlayacak. Bu size zaman zaman bir kaygı, bir öfke, stres durumu da yaratabilir. Buna muhakkak dikkat edin. Burada özellikle de boğa burçları gelirini arttırmak için parasal fırsatlar yaratmak, gelir gider dengesi, borçlarıyla ilgili bir takım konu ve durumları aslında düzenlemek için mücadele etmeniz gerekecek. Belki daha çok çalışmanız gerekecek. Çünkü burada Mars tek başına değil, aynı zamanda Kuzey Ay düğümü de ona eşlik ettiği için demek ki bu mücadele çok da böyle kolay, su gibi akacak bir mücadele olmayacak. Zaman zaman sizi düşüncesel boyutta ikilemlere sürükleyecek, kafanızı zaman zaman karıştıracak bir mücadele olacak. İşte bir gün parayla ilgili kendinizi çok rahat hissederken, işte her şey yoluna girecek derken bir gün sonra işte gelecek kaygıları başlayabilir. Parayla ilgili yaşamış olduğunuz bir takım durumlardan, aksaklıklardan dolayı kendinizi öfkeli, sinirli hissedebilirsiniz. Bu enerjiye Mart ayı boyunca dikkat etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Özellikle de işte alacak verecek, banka, kredi, sigorta, vergi ile ilgili herhangi bir konuda öfke, sinir, fevri hareket, acelecilikten kaçınmanızı sizlere tavsiye ediyor olacağım.
13 Mart tarihinde gerçekleşecek olan bir yeni ay var Balık burcunda ve sizlerin 11. evinde. Demek ki 11. evde biliyorsunuz ki aynı zamanda sosyal çevre, işte dostluklar olduğu gibi o da parasal konular ve işinizden elde etmiş olduğunuz gelirdir aslında. Demek ki boğa burçları Mart ayında aslında iş odaklı, işten elde etmiş olduğu gelire odaklı, iş fırsatlarına odaklı bir ay geçiriyor olacaksınız. Hatta sanki iş fırsatlarını sosyal çevrenizden de elde ediyor olabilirsiniz Mart ayı boyunca. Arkadaşlık ilişkilerini, sosyal çevre, iş ortamında tanışmış olduğunuz kişilerden de Mart ayı içerisinde destek görme ihtimaliniz bir hayli yüksek. Sadece burada kimle ne konuşuyorsunuz, kimle ne paylaşıyorsunuz ve kime güveniyorsunuz, buna bence biraz daha dikkat etmenizde fayda olacak. 15 Mart tarihinde Merkür de Balık burcuna geçiyor. Demek ki siz boğa burçları parayla ilgili, işle ilgili, iş fırsatlarıyla ilgili çok konuşmaya ve kafa yormaya başlıyorsunuz. Özellikle de arkadaşlarınızla birlikte, arkadaş çevreniz, yakın çevreniz, sosyal çevre, gruplarla ilgili bir takım fikir birlikleri oluşturma, birlikte hareket etme durumları söz konusu olacak ve bu birlikte hareket etme durumlarından ötürü de sanki yaratılacak yeni iş fırsatları sizin kapınızı çalıyor olacak. Bunlara çok çok dikkat edin diyorum. Ve 20 Mart tarihinde Güneş Koç burcuna geçiyor. Sizlerin 12. evine geçiyor olacak. Demek ki siz boğa burçları 20 Mart tarihinden sonra sanki biraz daha, evet biliyorsunuz Mart ayı boyunca sosyalleştik, arkadaşlarla konuştuk, grup ilişkiler var. Yani ne yaptık işte toplandığımız insanlar, işte eskiden tanıdığımız arkadaşlar, yeni tanıdığımız arkadaşlar, bunları bir birleştirme durumları söz konusu olacak. Dernekler, sosyal gruplar yine tabii ki burada söz konusu olacak ama 20 Mart'tan sonra tüm o etrafımızdaki geniş çevreyi sanki birazcık kenara bırakacağız. Biraz daha kendimizi izole etmeye başlayacağız. Ve bu izole etme durumu tabii ki sizin kendi rızanızla olabileceği gibi dışarıdan yaşanmış bir takım durum ve konulardan dolayı da siz kendinizi dışarıya soyutlamak isteyebilirsiniz. Özellikle de burada geçmiş bir takım kaygı ve korkuların tekrardan gündeme gelmesi de söz konusu olabilir. Buna çok dikkat edin diyorum özellikle. Çünkü Güneş buradayken buraya odaklanırız. Evet, yani 12. eve odaklanırız. 12. evde konuları bizim görmediğimiz arkamızdaki o kör noktamızdır. Bir şekilde arkamızdan dönen düşmanlıklar, dedikodulardır ve işin asıl dikkat edilmesi gereken tarafı bu saymış olduğum durum ve olaylardan dolayı bizim ruh ve beden sağlığımızın etkilenebileceği alandır aslında. Demek ki siz boğa burçları dışarıdan gelen herhangi bir etkiden dolayı kendinizi kurban psikolojisinde hissetmemeye, insanların dedikodularına, laflarına kulak asmamaya dikkat edeceksiniz. Ve herhangi bir kaygı, korku hissettiğiniz zaman da duygulardan kaçmak yerine duygularla yüzleşmeyi tercih ederseniz sizler için çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü ruh ve beden sağlığına dikkat etmesi gereken bir aydasınız.
Ve tabii ki 21 Mart tarihinde Venüs de buraya geçtiği için aslında yani bir taraftan Venüs size burada destek de veriyor olacak. Yani evet sen sıkıntı yaşıyorsun ama ben seni yine destekliyor olacağım. Burada dikkat etmemiz gereken şey kadınlardan özellikle yeni tanıştığınız işte kadın figürleri, iş yaptığınız kadın figürleri, sosyal çevrenizdeki kadın figürleri, güvenmediğiniz insanlardan da zarar görmeye açık olacaksınız. Arkanızdan bir takım durumların dönmesi de söz konusu olabilir. Bu enerjilere çok çok dikkat edin diyorum. 28 Mart'ta gerçekleşecek olan Dolunay'la birlikte de artık biraz daha iş hayatınızda bir şeyleri kapatıp yeni şeylere başlayacaksınız. Yani Mart ayı boyunca işte ne gelecek ne gidecek, parası olarak çok kafa yoracaksınız. Alacak verecek dengeleri söz konusu. İş, kariyerle ilgili fırsat yakalama durumları söz konusu. Ama 28 Mart'la birlikte artık yavaş yavaş her şey rayına oturmaya başlayacak sevgili boğa burçları. Şimdi Mart ayını genel olarak bir toparlayacak olursam, öncelikle iş hayatınızla ilgili, para ile ilgili çok dikkat etmeniz gereken bir ay. Çokça mücadele edeceğiniz, zaman zaman öfkenizin artabileceği, kararsızlıkları yaşayabileceğiniz bir Mart ayı olacak. Buna dikkat ediyorsunuz. Özellikle de çok aceleci, çok fevri, çok ani kararlar vermemeye dikkat edeceksiniz. Öte taraftan baktığımızda sağlıkla ilgili ruh ve beden sağlığı dengenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir takım arkanızdan dönen dedikoduların kulağınıza gelmesiyle kendinizi aşağı çekmeyin veya geçmiş korkulardan kaynaklı sakın ola enerjinizi düşürmeyin. Devamlı olarak geleceğe odaklı olun. Çünkü ruh ve beden sağlığıyla ilgili birazcık böyle sıkıntılı durumlara açık olacağınız bir ay olacak. İkili ilişkilere baktığımızda ise ikili ilişkiler Mart ayı içerisinde sanki biraz daha böyle sizin çok düşünmediğiniz, daha arka plana attığınız bir süre içerisinde olacak. Hatta ikili ilişkiler aşk hayatıyla ilgili konuşmalarınıza dikkat etmeniz gereken de bir ay olacak. Çünkü kaş yapayım derken göz çıkarma durumlarınız söz konusu olabilir. Kendi hayatınızda yaşamış olduğunuz bir takım kararsızlıkları aşk hayatınıza yansıtarak oranın tınısını, enerjisini bozma durumunuz da söz konusu olabilir sevgili boğa burçları. Evet, videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aşağı sosyal medya hesaplarımı da bırakıyor olacağım. Beni oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.